Ordu'da yaşayan ve doğuştan tek kolu olmayan yedi yaşındaki Zeynep Sare Seniz'in engeli müzik sevgisine engel olamadı. Ordu Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitimi kurslarında müzik kursuna başlayan Zeynep'in diğer kolu annesi Derya Seniz oldu. Şimdi vefakar anne ve kızı tek bir piyanoda birlikte müzik öğreniyorlar. Kızı için piyano öğrenmeye başlayan ve onun en büyük destekçisi olan anne Derya Seniz kızı için her şeyi yapabileceğini söyledi.
Adım Derya Seniz, Zeynep Sare'nin annesiyim. E, son zamanlarda Zeynep piyanoya, müziğe merak saldı. Tek başına yapamayacağını düşündüm. Hani yapıp yapamayacağımda çok kararsızdım. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin işte ORMEK kursuna geldik. İşte çocuğun piyanoya meraklı olduğunu söyledi. Hocalarımızla görüştük. Çalabileceğini, yapabileceğini söyledi. Ben de ona hayatının e, her anında doğduğundan beri yardımcı olmaya çalışıyorum. Zeynep'in hep sol yanı oldum. Piyanoda da o sağ notaları çalar, sol tarafta da ben yardımcı olurum diye düşündüm. Geldik beraber burada hocamızın eşliğinde öğreniyoruz. Güzel de geçiyor, vakitli, vaktimiz güzel geçiyor. Hem Zeynep mutlu oluyor, hem biz çok mutlu oluyoruz. Okul çıkışlarında vaktimizi burada değerlendiriyoruz. Piyanonun dışında e, burada yine kurslara katılıyoruz. İşte ahşap boyama, sepet örücülüğü, takı tasarım gibi kurslara geliyorum. Yine Zeynep'in sol tarafıyım. Zeynep boyamaları kendisi yapıyor, ben rutuşlarını yapıyorum. Beraber vakit geçiriyoruz burada.
Annesinin bu vefakarlığı karşısında, "İyi ki varsın sol yanım" diyen yedi yaşındaki Zeynep Sare Seniz, müziği çok sevdiğini belirtti.
Piyanoya gelmeye çok heves ettim. Annem annemle Ormek'te girdik. Öğretmenlerim iyi, güzel şeyler çalabiliyorum. Annem bana diğer koluyla yardım ediyor. Çok çok mutlu oldum. Güzelce çalabiliyorum. <laughs> İyi ki varsın oynayalım.
Müzik öğretmeni Özmen Solu, Zeynep ve annesi çok gayretli ve çok başarılı dedi.
Zeynep yanıma geldi. Kendisinin özel olduğunu gördüm. Gerçekten piyanoya karşı da istekli olduğunu ve bu konuda da annesinin çok fazla yardımcı olduğunu gördüm. Sadece bir ilgi değil zaten Zeynep'teki. Dersleri başladıkça, dersler yaptıkça gerçekten çok yetenekli ve kendi yaş grubuna göre, durumuna göre çok çok ileride olduğunu fark ettim. Geçen seneden beri özellikle annesiyle hani neden Zeynep sadece ben de olabilir miyim diye zaten her konuda yardımcı oluyordu kendisine. Beraber hem anneye hem kızımıza elimizden geldiği kadar piyano eğitimi vermeye çalışıyoruz. Ve iyi ki de Zeynep'le tanışmışım, iyi ki de onunla beraber çalışıyorum. Bu anlamda da çok mutluyum gerçekten. Ee, şüphesiz tüm anneler çocukları için çok fedakarlık yapıyor ama Zeynep'in annesi Derya Hanım da Zeynep için hani kelimenin tam anlamıyla sol tarafı, sol kolu, hani Çalamadığımız yerlerde, eşlik yapacağımız yerlerde her zaman her şekilde yanında oluyor. Derslerde, ders dışında ve kendisi de Zeynep'le beraber çok istekli bir şekilde çalışıyorlar. İyi ki Zeynep böyle bir anneye sahip. Derya Hanım da iyi ki bizlerle beraber piyano eğitimi alıyor. Tekrar, tekrar deneyelim.
Bir daha deneyelim, bir daha.
Re, re, re.